Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bir önceki dersimizde madde ve özelliklerinden bahsetmiştik. Geçen konumuzla alakalı ufak bir alıştırma yaptıktan sonra gördüğümüz konularla alakalı birkaç tane örnek çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ufak bir hatırlatma yapalım. Elimizde saf bir madde var. Saf X maddesi var. Bu saf X maddesini ben katıdan sıvıya, daha sonra da gaz hale dönüştürüyorum. Acaba, acaba bu olay gerçekleşirken hangi özelliklerimizde değişme olur? Hangi özelliklerimiz artar? Hangi özelliklerimiz azalır? Bir madde arkadaşlar katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçtikçe tanecikler arası uzaklık, tanecikler arası uzaklık ne yapar? Katı maddemiz ne yaptı? Geçen derslerimizde hatırlayın. Sıvıya geçtiğinde tanecikler arası uzaklık arttı. Sıvıya geçtiğimizde ise bu uzaklık ne, ne yaptı? Maksimum seviyeye ulaştı. O zaman ne diyoruz? Tanecikler arası uzaklık artar diyoruz. Daha sonra tanecikler arası çekim kuvvetinden bahsedeceğiz. Tanecikler arası çekim kuvvetiyle alakalı şunu da söyleyebiliriz. Katı maddede hatırlarsınız tanecikler birbirine çok yakın. Gaza geçtiğimizde ise tanecikler arası uzaklık maksimum. O zaman gazla alakalı şunu söyleyebilirim ben. Tanecikler arasında ne vardır? Ne itme vardır ne de çekme vardır. O zaman şunu söyleyebiliriz. Tanecikler arası çekim kuvveti ne yapar? Azalır. Katıdan sıvıya, sıvıya gaza doğru gittikçe tanecikler arasındaki çekim kuvveti azalır diyoruz. Gene toplam kütleden bahsedebiliriz. Bir madde katıdan sıvıya, saf bir madde olacak. Buranın altını da çizmiş olalım. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçtiğinde toplam kütlesinde herhangi bir değişme olmaz. O zaman buna değişmez diyoruz. Diğer bir özellik, diğer bir özellik düzensizlik. Katı madde sıvıya daha sonra da gaza geçtiğinde ne yapar? Düzensizliği artar arkadaşlar. Daha düzensiz bir yapıya sahip olur. Başka bir özelliğimiz Kimyasal özellik. Acaba bir madde hal değiştirdiğinde kimyasal özelliğinde ne gibi bir değişme olur? Bunun için de şunu söylüyoruz. Hal değiştirme fiziksel bir olaydır. Bu yüzden kimyasal özellikte bir değişme olmaz diyoruz. Demek ki o zaman fiziksel özellik değişir. Fiziksel özelliğimiz ne yaptı? Değişti. Çünkü erime, kaynama, yoğunlaşma, buharlaşma bunlar nedir? Fiziksel olaylardır arkadaşlar. Bunun dışında bu maddemizin yoğunluğu veya öz kütlesiyle alakalını söyleyebiliriz. Yoğunluk da arkadaşlar hacme bağlı bir özelliktir. Çünkü toplam kütlemiz değişmeyecek. E, katı madde sıvıya dönüştüğünde tanecikler arasındaki uzaklığımız arttı. Bu neye etki edecek tabii ki? Hacme etki edecek. O zaman ne diyoruz? Yoğunluk azalır diyoruz. Son olarak da enerjiden bahsedeceğiz. Taneciklerin sahip olduğu enerjiden bahsedeceğiz. Ee, bir madde hal değiştirdiğinde bu yönde katıdan sıvıya ve sıvıdan gaza doğru ise enerji artar diyeceğiz arkadaşlar. Bu size ufak bir hatırlatma olmuş oldu. Geçmiş konularımızla alakalı hemen sorularımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz diyor ki yukarıdaki madde sınıflandırmalardan hangileri yanlıştır diyor. Maddeyi hatırlarsanız arkadaşlar e, saf ve saf olmayan olmak üzere ikiye ayırmıştık. Saf maddeyi de kendi arasında ikiye ayırdık. Element ve bileşik olmak üzere. Hemen bakıyoruz, elementin karşısında krom var, H iki var ve S sekiz var, kükürt var. Krom hatırlarsanız maddenin nedir? Elementin atomik halidir. H iki moleküler halidir. S sekiz moleküler halidir. Yani elemente verilen örneklerimizden hepsi doğrudur. Geçelim bileşiğe. Bileşikle alakalı ilk örneğimiz C H dört yani metan. İkinci örneğimiz C altı H on iki O altı yani şeker. Üçüncü örneğimiz de O üç. Bir maddenin bileşik olabilmesi için arkadaşlar birden fazla atom veya molekülün bir araya gelmesi lazımdı. Metan örneğimde bakıyorum karbon ve hidrojen, evet birden fazla atomum mevcut. Şeker örneğime bakıyorum. Karbon, hidrojen ve oksijen, hatta üç tane farklı elementim var. Ama oksijen örneğimize baktığımızda O üç yani ozon örneğimize baktığımızda burada bir tek atomda söz edebiliyoruz. O zaman üçüncü örneğimiz bileşikle alakalı üçüncü örneğimiz nedir? Yanlıştır.
Karışımla alakalı örneklerimiz P C L üç, H iki ve demir şeklinde. Karışımda arkadaşlar birden fazla atom veya molekül bir araya gelecekti ama sadece fiziksel özelliklerini kaybederek bir araya geleceklerdi. Karışımla alakalı verilen örneklerden hepsi yanlış arkadaşlar. Diğer sorumuz, elementler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İlk şıkkımızda homojendir diyor. Zaten element nedir arkadaşlar? Saf maddedir. Saf maddelerin sahip olması gereken üç tane özellik vardır ki bunlardan birisi de homojen olmalarıdır. O zaman ilk şıkkımız doğrudur. Belirli erime ve kaynama noktalarına sahiptir. Gene aynı şeyi söylüyoruz. Bu gene saf maddelerin sahip olması gereken diğer bir özelliğimizdir. Fiziksel yolla daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Evet, bu tip maddelerimiz ne fiziksel ne de kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ne yapılamaz? Ayrılamaz arkadaşlar. Diğer şıkkımızda kimyasal yollarla parçalanabilirler demiş. Ee, daha demin söyledik. Elementler fiziksel veya kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. O zaman e, D şıkkımız ne olmuş olacak? Yanlış olmuş olacak. Diğer şıkkımızda da sembollerle gösterilir demiş. Evet, elementler bu sadece elemente ait bir özellik. Semboller yardımıyla gösterilirler diyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, yukarıdaki maddelerden hangileri her zaman homojendir? Bu tip sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaten her zamanın altı muhakkak çizili olur. O zaman dikkat edeceğiz. Bu soru genellikle şeklinde de sorulabilir. Her zaman veya kesinlikle de şeklinde de sorulabilir. Bir demiş karışım, iki demiş bileşik, üç demiş element. Karışımları hatırlarsanız ikiye ayırdık. Homojen ve heterojen olmak üzere. O zaman şunu söyleyebiliriz karışımlarla alakalı. Karışımlar homojen de olabilir, heterojen de olabilir. O zaman ne diyoruz? Karışım her zaman homojen değildir. Bileşik her zaman homojendir. Çünkü bileşik saf madde, daha bir önceki örnekte söylemiştik. Saf maddelerin ortak özelliği, ilk ortak özelliğimiz homojen olmalarıdır. Bileşik ve elementler her zaman homojen olmak zorundadır arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, yukarıdaki maddelerin saf madde, bileşik ve karışım olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Birincide yağmur damlası demiş, iki demiş süt, üç demiş deniz suyu, dört demiş nemli hava. Yağmur damlası arkadaşlar bildiğimiz su. Su nedir? Bir bileşiktir. O zaman yağmur damlası için şunu söyleyebiliriz. Yağmur damlası hem bileşiktir, hem bileşik olduğundan dolayı da saf bir maddedir. İkinci örneğimiz süt. Süt arkadaşlar, hatırlarsanız bunu özel olarak belirttik. Bu tip e, karışımlara kolloid adını vermiştik ki süt ilk etapta homojen veya heterojen olduğu anlaşılmaz demiştik. Süt nedir? Saf olmayan bir maddedir, yani karışımdır. Diğer örneğimiz deniz suyu. Deniz suyu da arkadaşlar biliyorsunuz tuzlu bir sudur. Yani içerisinde hem tuz var, sodyum klorür, hem de su var, H iki O. O zaman bu nedir? Homojen bir karışımdır. Yani saf olmayan maddemizdir. Nemli hava, nemli hava gene arkadaşlar hem hava var, yani havanın içerisinde neler var? Oksijen var, azot var, diğer soy gazlarımız var, karbondioksit var. Ayrıyeten bir de nem var. Nem nedir? Gene H iki O'dur. O zaman son şıkkımız gene nedir? Bir karışımdır arkadaşlar. Diğer sorumuz diyor ki saf maddeler için hangileri doğrudur? Birinci yargımızda homojendirler. İkinci yargımızda kaynama sırasında sıcaklığı sabittir. Üçüncü yargımızda fiziksel yollarla daha basit maddelere ayrıştırılamaz demiş. Homojendirler. Evet, homojendirler. Kaynama sırasında sıcaklıkları sabittir. Evet, kaynama sırasında sıcaklıkları sabittir. Erime esnasında sıcaklıkları sabittir. Fiziksel yollarla daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Evet, bu da doğru. Çünkü elementler fiziksel veya kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Bileşikler ise kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar ama fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. E o zaman element ve bileşiklerimiz ne yapamıyoruz? Fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştıramıyoruz arkadaşlar. O zaman bütün yargılarımız ne olmuş olacak? Doğru olmuş olacak. Diğer bir sorumuz diyor ki yukarıdakilerden hangileri bileşiklerin özelliğidir? Birincisinde yapısındaki elementlerin kütlece birleşme oranı sabittir. Yapılarında birden farklı cinste atom bulunur. Oluşurken elementlerin kimyasal özellikleri değişir demiş. Hatırlarsanız bileşikleri anlatırken neyi örnek vermiştik? Suyu örnek vermiştik. Demiştik ki H iki ile O iki tepkimeye girer, H iki O oluşturur. H iki O oluşurken de bunlar arasında belirli bir oran vardır. Yani iki tane hidrojen ile bir tane oksijen bir araya gelir, bir tane su molekülü oluşur. O zaman bunlar arasında kütlece birleşme oranı nedir? Sabittir arkadaşlar. Yapılarında birden far- farklı cinste atom bulunur. Evet, su gene aynı örneğimiz. İçerisinde hem hidrojen var hem de oksijen var. Oluşurken elementlerin kimyasal özellikleri değişir dedik. Evet, değişir. Hatırlarsanız gene su örneğimizde söylemiştik. Hidrojenin yanıcı özelliği var dedik. Oksijenin yakıcı özelliği var dedik. Bunlar birleşiklerinde ise bunlardan tamamen farklı özellikte, söndürücü özellikte yeni bir madde oluşur dedik. O zaman sorumuzda bütün yargılarımız bileşikler için ne olacak? Doğru olacak arkadaşlar. Sonraki örneğimizde yukarıda verilenlerden hangileri formülle ifade edilebilir demiş. Hatırlarsanız e, elementleri semboller yardımıyla, bileşikleri formüller yardımıyla, karışımları ise herhangi bir şekilde ne yapamıyorduk? Gösteremiyorduk. Çelik arkadaşlar demir, nikel ve kobalttan oluşmuş nedir? Bir karışımdır veya bir alaşımdır veya bir homojen karışımdır. O zaman çeliği ne yapamıyoruz? Formülle ifade edemiyoruz. İkinci e, maddemiz etil alkol. Etil alkol arkadaşlar formülü C iki H beş O H olan bir bileşiktir. Çay şekerinin sulu çözeltisi demiş. Bakın, çay şekerinin sulu çözeltisi. Hem su var hem çay var. Ne yapmışız? Şekeri suyun içerisinde çözmüşüz ve çözelti oluşturmuşuz. Zaten sorunun içerisinde cevabımız var. Çözelti nedir arkadaşlar? Karışımdır ve herhangi bir şekilde ne yapılamaz? Gösterilemez. O zaman formülle gösterilen sadece nedir? Etil alkoldür arkadaşlar. Bileşikler ve elementler için özelliklerden hangileri ortaktır demiş diğer sorumuzda. Şimdi element de nedir? Saftır. Ee, bileşik de nedir? Saf maddedir. İkisi de saf maddedir. O zaman ben burada neyi arayacağım? Saf maddeler için acaba aşağıdakilerden hangisi doğrudur onu arayacağım. Bir, homojendirler. Evet. Arı maddedirler. Zaten saf madde demek arı madde demektir. Kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılabilirler. Bu sadece kime aittir arkadaşlar? Bileşiklere ait bir özelliktir. O zaman ne diyoruz? bir ve iki bileşik ve elementlerin ortak özelliğidir diyoruz.
Diğer bir sorumuz, hatta buna benzer bir soru Ö S S'de karşımıza da gelmişti. Aşağıdaki maddelerden hangisi bir karışım örneğidir? İlk şıkkımız süs kümesi demiş, kar tanesi demiş, buz parçası demiş, yağmur damlası ve çiğ tanesi demiş arkadaşlar da. Ee, bunlardan dört tanesi nedir? Sudur. Kar tanesi, buz parçası, yağmur damlası ve çiğ tanesi, bunların hepsi sudur. Bunların ne farklıdır arkadaşlar? Fiziksel halleri farklıdır. Kar tanesi katı haldedir. Yağmur damlası sıvı haldedir. Çiğ tanesi sıvı haldedir. Buz parçası katı haldedir. Ve daha yeni söyledik, bir madde hal değiştirdiğinde kimyasal özelliğinde değişme olmaz. Fiziksel özelliğinde değişme olur. H iki O gene H iki O'dur. Buradaki örneğimiz, cevabımız sis kümesidir arkadaşlar. Sis kümesi hatırlarsanız heterojen bir karışımdır demiştik. Diğer sorumuz, bir maddenin aynı sıcaklıkta bulunan eşit kütleli sıvı hallerinin, elimizde eşit kütleli ve aynı sıcaklıkta bulunan sıvı bir maddemiz var. Diyor ki niceliklerden, pardon, katı ile sıvı hallerinin. Daha yeni dediğimiz gibi buna örnek vermiştik. Ne yaptık maddemizi katı halden sıvı hale geçirdik arkadaşlar. Katı hale sıvı hale geçirdiğimiz niceliklerden hangileri farklıdır diyor. Katı hale sıvı hale geçtiğinde hangi özellikleri değişir? Toplam potansiyel enerji farklıdır. Hareket kabiliyetleri evet farklıdır. Katı madde nedir? Hareketsizdir. Sıvı hale geldiğinde ise ne hale gelir? Akıcı hale gelir arkadaşlar. Tanecikler arası uzaklık gene nedir? Farklıdır. Diğer örneğimiz, yukarıda verilen kimyasal tepkimelerdeki maddelerden hangisi kesinlikle bileşiktir? Bileşiğin tanımından yola çıkarak bu soruyu cevaplayabiliriz arkadaşlar. Ve burada gene dikkat edeceğiz. Her zaman ve kesinlikle, kesinlikleye özellikle dikkat ediyoruz. Demek ki şunu bileceğiz bileşikle alakalı. Birden fazla atom veya molekül bir araya gelecekler ve bileşik oluşturacaklar. İlk denklemimizde şu var arkadaşlar. X artı Y, diğer tarafta Z artı L. Şimdi burada verilen elementlerimizin hepsi, pardon, maddelerimizin hepsi element veya bileşik olabilirler. Çünkü bize kesinlikle soruyor. Diğer denklemimizde ise Z artı K, denklemin diğer tarafında sadece T var arkadaşlar. Bakın başka hiçbir şey yok T'nin yanında. O zaman ben T ile alakalı şunu söyleyebilirim. Z ve K İster bileşik olsunlar, ister element olsunlar. Bunlar bir araya geldiklerinde oluşturacakları tek şey vardır. O da bileşiktir arkadaşlar. Birden fazla atom veya molekül bir araya geldiklerinde ne oluşturabilir sadece? Bileşik oluşturabilir. O zaman bu maddelerimizden sadece T maddesi arkadaşlar kesinlikle bileşiktir diyoruz. Aşağıdaki diğer sorumuz, aşağıdaki madde türleri ile ilgili örneklemelerden hangisi yanlıştır? İlk şıkkımızda arı madde demiş, örnek olarak yağmur damlası. Evet, suya örnek yağmur damlamız saf. Homojen karışım çeşme suyu. Çeşme suyu da arkadaşlar belirli fiziksel ve kimyasal yollarla ne yapılıyor? Bizim içeceğimiz hale getiriliyor. Bunun içerisinde farklı maddelerde nedir? Mevcuttur. O zaman çeşme suyu nedir? Homojen bir karışımdır. Çamur heterojen bir karışımdır. Bunu özellikle belirtmeye gerek yok. Zaten su ve toprak şeklinde söyleyebiliriz. Elemente örnek demir demiş. E, bileşiğe örnekte alaşım demiş arkadaşlar. Alaşım nedir? Demir bir elementtir, evet. Sembolü de hatta F'dir. Devamlı e, da çıkar e, bulmacalarda. Bileşik de arkadaşlar alaşım demiş. Alaşım nedir arkadaşlar? Bir karışımdır. O zaman son şıkkımız nedir? Yanlıştır. Diğer örneğimiz, yukarıdakilerden hangileri yalnızca fiziksel değişme olur? Bakın ne dedik? E, kimyasal ve fiziksel değişmelerle alakalı önümüzdeki örneklere veya gözümüzle gördüğümüz örneklere ne yapacağız? Yorum yapmaya çalışacağız ki bu sorumuz da aynı bu şekilde. Diyor ki sütten peynir eldesi acaba fiziksel mi kimyasal mı? Sütten peynir eldesi nedir arkadaşlar? Kimyasal bir yöntemdir. Çünkü süt artık tamamen değişti. Farklı bir madde oluştu. Külçe altından bilezik yapılması, külçe altından bilezik yapılması arkadaşlar nedir? Fizikseldir. Çünkü ne yapıyorum ben sadece? Tanecik boyutunu değiştiriyorum. Buzun eritilerek suya dönüştürülmesi. Buz nedir? Katı suya dönüştürüldü, sıvı hale geldi. Bu da nedir? Fiziksel bir değişmedir arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz, sabit basınç altındaki saf bir maddenin fiziksel hallerinde tanecikler arasındaki çekim aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak kıyaslanmıştır? Diyor ki bize katı, sıvı, gaz halleri tanecikler arasındaki çekim kuvvetini kıyaslayınız. Kıyaslayalım. Nedir? Katı tanecikler arasındaki çekim kuvveti en yüksektir. Sıvı tanecikler arasındaki çekim kuvveti katıya göre biraz daha azdır. Gaza geldiğimizde ise Bunu bir başlık altında da inceleyeceğiz. Gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvveti nedir? Yok denecek kadar azdır. O zaman en büyük katı, daha sonra sıvı, daha sonra gazdır. Son örneğimizde de arkadaşlar yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Kimyasal olaylardaki enerji değişimi fiziksel olaylardakine göre daha büyüktür. Evet. Kimyasal olaylar sonucunda yeni maddeler oluşur iken fiziksel olaylar sonucunda yeni maddeler oluşmaz. Evet, bileşikler kimyasal yöntemlerle oluşuyordu. Evet, yeni saf bir madde oluştu. Son olarak da arkadaşlar kimyasal özelliği değişen maddenin fiziksel özelliği de değişir. Evet, hidrojen ve oksijen, buna örnek olarak gene suyu verebiliriz. Hidrojen ve oksijen nedir? Gazdır. Birleştiler, neyi oluşturdular? Suyu oluşturdular. Su nedir? Sıvıdır. E o zaman ne oldu? Fiziksel hali ne yaptı? Değişti arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.